Merhaba arkadaşlar. Bugün eğitim programı, öğretim programı ve ders programı nedir? Aralarında nasıl benzerlik ve farklılıklar vardır? Bunlardan bahsedeceğiz. Önemli bir konudur. Birkaç defa soruldu. Şimdi öncelikle adı ne olursa olsun her programın, eğitim, öğretim veya ders programının 4 tane ögesi olur. Bunlar bizim ilerleyen derslerimize tek tek ve çok detaylı olarak ele alacağımız program ögeleri oluyor. Çok önemli. O yüzden bir giriş de oluşturması açısından bahsetmek istiyorum. Her programda öncelikle 4 tane öge vardır ve bu 4 ögenin birbiriyle etkileşimine program geliştirme denir. Bu ögelerden birincisi ve en önemlisi hedeftir. Hedef, öğrencilere kazandırmak istediğimiz özellikler. Ne amaçlıyoruz? Bir öğrencinin neler öğrenmesini istiyoruz? Bu bizim hedefimiz. Yanlış belirlenirse zaten geriye kalan her şey ister istemez yanlış ilerliyor. İkincisi, bu hedeflere yönelik olarak öğrencilere ne öğreteceğiz? Yani ders kitaplarında hangi bilgilerin yer almasını istiyoruz? Bu bizim için içerik anlamına geliyor. Konular yani. Üçüncüsü, öğretme öğrenme etkinlikleri. Bunlara daha çok eğitim durumları diyoruz. Eğitim durumları da kitapta yer alan içeriği öğrenciye nasıl kazandıracağız? Hangi strateji, yöntem, teknik, model veya yaklaşımı kullanacağız? Yani dersleri nasıl işleyeceğiz sorusu. Ve en sonda öğrencilere istediğimiz özellikleri kazandırabildik mi? Buna yönelik olarak ölçme, değerlendirme yani sınama durumları. Bu dört ögenin etkileşimine program geliştirme deniyor. İlerleyen derslerde çok çok daha ayrıntılı şekilde gireceğiz. Bir temel oluşturması açısından bahsetmek istedim. Şimdi program türlerine geldiğimiz zaman arkadaşlar, sınavlarda hangi program türü daha geniş kapsamlıdır, detayı azdır? Hangi program türü daha dar kapsamlıdır, detayı fazladır? Program türlerini en geniş kapsamlı olandan en dar kapsamlı olana göre doğru ve ayrıntısı en az olandan en fazla olana doğru sıralayın gibi sorular geldi. 3 tür program var arkadaşlar. Eğitim programı, öğretim programı ve ders programı. Detaylı, en detaylı ya da en az detaylı gibi sorular geldiği zaman biz şunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Eğitim öğretimi kapsıyordu. Yani eğitim kavramı öğretime göre daha geniş kapsamlıydı. Dolayısıyla eğitim programı da öğretim programına göre daha kapsamlıdır. Ve öğretim programlarının içerisinde ders programları yer alıyor. Dolayısıyla en Geniş kapsamlı olan eğitim, sonra öğretim, sonra ders programı. Aynı şekilde detayı en az olan eğitim programı, daha sonra öğretim programı ve detayı en fazla olan da ders programı. Fatma hocamız, Fatma Varış, Profesör Fatma Varış diyor ki öğretim programları eğitim programlarının içerisinde yer alır. Ders programları da öğretim programlarının içinde yer alır. Yani o kapsayıcılık özelliğini göstermek için kullandığı bir ifade. Bunun dışında arkadaşlar bizim program türlerimizin adlarına baktığınız zaman muhtemel ki kafanız karışır. Çünkü bizde programların üzerinde şöyle ibareler yer alıyor. Lise 1, 2, 3, 4. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi öğretim programı. Yani programın üzerinde öğretim programı yazıyor ama ders ifadesi de geçiyor. Dolayısıyla kafanızı karıştırma ihtimali olur bu tür ibarelerin, ifadelerin. Siz en kapsamlı olan eğitimdir, sonra öğretim ve ders programı. Detayı en az olan eğitim programıdır. Daha sonra yine öğretim ve ders programları geliyor şeklinde bilirseniz KPSS için sizin ihtiyaçlarınızı karşılar, sorunlarınızı çözer. Şimdi iyi bir eğitim programı hangi özellikleri taşımalı? Biraz bunlara bakalım. İyi bir eğitim programı arkadaşlar işlevsel olmalı. Yani hayatı kolaylaştırıcı olmalı. İşlevsellikten kastettiğimiz şey bu. İkincisi esnek olmalı. Esnek olmalı, gerektiğinde değiştirilebilmeli demek. Yani ülkede, bizim ülkemiz için konuşursak coğrafi koşullardaki farklılıklardan dolayı, öğrenciler arasındaki bireysel farklardan dolayı, bilim ve teknolojideki gelişmelerden dolayı programların gerektiğinde değiştirilebilir yapıda olması gerekir. Buna biz esneklik diyeceğiz. Ayrıntısı mümkün olduğu kadar az olursa esnekliği daha kolay oluyor. Devletin ve toplumun istek ve görüşlerine uygun olmalı. Üçüncüsü. Yani burada yasalara aykırı olamaz. O ülkedeki inançlara, değerlere, işte milli manevi değerlerimize aykırı olamaz gibi düşünebiliriz. Dördüncüsü, uygulayıcıya yardımcı olmalı. Yani biz öğretmene daha kolay öğretmenlik yapsın diye program hazırlayıp veriyorsak o zaman program öğretmenlerin işini kolaylaştırıcı olmalıdır. Beşincisi arkadaşlar çerçeve özelliği taşıması. Şimdi çerçeve programın dış sınırlarını belirliyor. Bu sınırlar içerisinde belli bir esnekliğe izin veriyor ama bunun dışına çıkamazsın diyor. Ne gibi? İşte lise 1'de öğrenilmesi gereken bir konuyu öğretmen ya seneye lise 2'de öğretirim diye erteleyemez. Hani bir dış sınır çiziyor program.
Altıncısı arkadaşlar genel ve değişmez olması. Genel ve değişmez olması, hani bir esnetebildiğimiz kısım vardı. Az önce bahsettiğimiz esneklik özelliğinden dolayı. Bir de belirli gün ve haftalar var. İşte 29 Ekim, 10 Kasım, 23 Nisan, 19 Mayıs, Kurban Ramazan bayramları gibi. Bunlar hiç kimse tarafından hiçbir şekilde değiştirilemez. Yani programın esnek bir tarafı vardır ama değiştirilemeyen bir tarafı da vardır demek oluyor. Yedincisi de uygulanabilir olmalı. Şimdi uygulanabilir olması özellikle bir ülkenin gerçekleriyle ve bilimle çelişmemesi anlamına gelir. Yani biz uygulanabilirlik açısından şunu düşünebiliriz. Nüfusu bizim neredeyse kaç oluyor? Onda birimizden daha az olan Norveç, toprakları bizden çok büyük. Yani ekonomisi bizden iyi, toprağı bizden çok, nüfusu bizden çok çok az. Şartları farklı, dini inancı farklı, coğrafyası farklı. Norveç programını alıp Türkiye'de uygulayamayız. Yani ülke gerçeklerimize uymaz. Dolayısıyla ülkenin gerçekleriyle örtüşen bir program olmalı demek istiyoruz. Bunlar iyi bir eğitim programı istiyorsak beklentimiz olması gereken özellikleri oluşturuyor arkadaşlar. Yararlarına da bakalım. İyi bir eğitim programı ne yararlar sağlıyor? Birincisi, eğitim etkinliklerine yön veriyor. Yön veren bir özelliği var. Dolayısıyla öğretmenler hem hani biraz kaba tabirle kafalarına göre takılamazlar. Onlara bir yön verir. Hem de işi bir düzene sokar anlamında. Yani eğitim programları iyi ise eğitim etkinliklerine yön verir. Rastgele davranışları önler. İkincisi, eşgüdüm sağlar. Eşgüdümle şunu biliyoruz. Ülkede Mardin'de, Edirne'de, Artvin'de, Muğla'da çocuk ikinci sınıfa gidiyorsa, ilkokul 2'ye gidiyorsa yaklaşık aynı eğitim aldığını biliyoruz. İşte bu programlar sayesinde mümkün oluyor. Üçüncüsü, eğitimde verimi arttırıyor. Programlı ve planlı ilerlediğiniz zaman daha ekonomik davranmış da oluyorsunuz. Verim artıyor programlar sayesinde. Dördüncüsü de tabii ki tüm öğretmenlere yardımcı olur ama özellikle yeni başlayan öğretmenler programlardan daha fazla yararlanırlar. O yüzden genel bir ifade olarak mesleğe yeni başlayan, özellikle yeni başlayan öğretmenlerin öğretmenlere rehberlik ettiğini de söyleyebiliriz. Evet, bugün program geliştirme nedir ana hatlarıyla? Eğitim, öğretim ve ders programları nedir? Aralarında nasıl bir benzerlik ve fark vardır?
İyi bir eğitim programının özellikleri ve yararları nelerdir konularını ele almış olduk. Bir sonraki derste program geliştirmenin temelleri ki neredeyse kesin soru gelir gözüyle baktığımız bir konu temeller. Onu bir sonraki derste ele alacağız. Bu dersten bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olursanız, içerikleri beğenir ve paylaşırsanız, yorum yaparsanız mutlu olurum. Bizim için hayır dua, kılanlara selam olsun.